Vedat Bey değil mi? Öyle. Hoş geldiniz Vedat Bey. Hoş bulduk. Ben Galata Kadısı Gıyasettin Hatemi. Memnun oldum. Sizi Bosna'dan buralara kadar yorduk. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Ben Kadı Efendi'yle banka meselesini bir konuşayım önce. Sonra hastaneyi kendi gözlerimle göreyim nasıl gidiyor yapımın. Tamam. Vedat Efendi, Saatçi Mirko Usta'yı tanıyor musunuz? Saçım irko, tabii. Benim moşlar tanımadığım yoktur. Öyleyse sen içeride bekle, ben işim bitince. Oynayayım. Şeytanın sesi. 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 Şeytanın saat yerinde değil. Aklı gidebilir. Anladım. Tamam. Tamam, tamam, tamam Vedat Efendi. Sen şeytanı bilir misin Kadı Efendi? Ben onu gözlerimle gördüm. Daha sonra şeytan gözlerimi kör etti. Ama onun sesi her gün, her gece kulaklarımda yakılanıyor. Şeytan aramızda. Şeytan burada. Kaçın. Kaçın ondan. Şeytan! şey. Tutun, tutun adamcağız. Hadi. Dağınış şifayı götürün hemen. Oh. Kusura bakmayın Boris Efendi. Rica ederim. Belli ki meczubun teki zavallı. Yapabileceğimiz bir şey varsa lütfen söyleyin. Yok, sağ olun. Boris Efendi. Sebebi ziyaretinizin amacı neyse buyurun odada konuşalım. Banka meselesi. Bir de şu yapımı devam eden hastaneyle ilgili görüş çıktım ama bakıyorum işiniz başınızdan aşık mı kadı efendi. Ben sizin daha uygun bir zamanınızı sizi rahatsız edeyim. Siz bilirsiniz. İyi çalışmalar. Galata ve Pera esnafı farklıdır. Onlarla iyi geçinirseniz istediğiniz her konuda malumat alabilirsiniz. Kaç yıl oldu çavuşum siz zabıt olun Yirmi 25 yıl Üsküplü. 25 yıl. Devletimizden Allah razı olsun. Bize aş verdi, iş verdi. Açıkta bırakmadı. 25 yıl.